And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even with me, they.
Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün geçen videomda size bahsettiğim çifti yirmi bin T L'lik kuşların kümesine geldik. Şöyle göstereyim. Şuradan başlayalım. Şöyle bir çift zırhlı var burada. Şurada bir çift, bir sakar, bir de şami mi abi bu?
Şami dişi.
Şami dişi. Şurada tek bir zırhlımız var. Şöyle göstereyim sizlere. Burada tek bir sakarımız var.
Dişi.
Dişi. Burada bir çift yine zırhlımız var. Gördüğünüz gibi. Burada tek bir zırhlımız var. Erkek mi abi bu?
Erkek.
Erkek. Burada yine bir çift yumurtada yatıyor.
Yumurtada yatıyor.
Erkeği sakar galiba, değil mi?
Erkeği sakat, dişisi zırhlı mavi.
Zırhlı. Burada kızmış bir şami var.
Erkek.
Erkek. Burada yine bir çiftimiz var. Sakar ve zırhlı damızlık çiftimiz.
Onlar damızlık.
Burada zırhlı cülük mü abi bu?
O cülük.
Cülük. Aynen.
Daha eğitimine başlamadık onun.
Daha eğitimine başlanmamış bir cülük. Biraz da bu tarafa geçelim arkadaşlar. Burada tek bir zırhlımız var.
Cülük.
Cülük. Şöyle göstereyim. Burada da bir şamimiz var.
Dişi.
Dişi. Burada bir maverde. Bu erkek mi dişi mi abi?
O da dişi.
Dişi. Burada bu da Maraş.
Bir Maraş'ımız var. O da dişi.
Dişi. Şöyle bu tarafta bir tane şami var. Cülük mü abi bu?
Cülük. E, o eğitim aşamasında.
Aynen. Eğitim aşamasında.
Şimdi sana onu izleteceğim zaten.
Tamam abi. Burada bir erkek.
Bu sakar erkeğimiz.
Şurada bir zırhlı cülük galiba bu da.
O da cülük. Ona da daha başlamadık eğitimine.
Hı hı. Burada bir tane abraş.
Onu tuttuk.
Yakalama bir kuş.
Yakalama sahibi çıkmadı. Şu an duruyor. Eğer çıkarsa teslim edeceğiz yine.
Şimdi uçum videosuna geçelim arkadaşlar. Sizlere kuş izleteceğiz. Uçum videosunda görüşmek üzere. Evet, uçum videosuna geçtik arkadaşlar. Şu an uçuyorlar. İnşallah yükseğe de çıktıklarında kameramızı alır. Tam odaklayamıyor.
Kürşat.
Evet abi.
Şu an yanında hocası ve bir de öğrencisi var.
Öğrencisi. Şu tarafa gittiler.
Evet. Uçurduğumuz cülük iki aylık.
Hı hı.
Taş patlasın ya da iki buçuk aylıktır. Şu an eğitim aşamasında. Yanına bir tane öncü dediğimiz öğretmen.
Evet.
Hem genişlik açısında, gezme açısında, baskılı koş çektiğinde koşma aşamasında cüle eğitimini yaptıracak öğretmen mesela şu an bu.
Yani bunlar batarlı diye geçiyordu da, değil mi abi?
Evet. Özellik zaten öğretmendedir. Kuşun kendi genindedir. Batması, vurması, baskılı koşması. Bir kuşta aranan özellikler bunlar.
Hı hı.
Bunlar da tabii herkesin elinde olmayan kan nesilleri dediğimiz damızlıklar vardır.
Evet.
Onlardan çift edersin, yavru alırsın, yumurta alırsın, denersin. Hangisi daha iyi batıyor, hangisi daha iyi koşuyor.
Yani Adana güvercinin de
Adana güvercinin en büyük özelliği.
özelliği. Şöyle bir de siyah bir poşet sallıyoruz abi. Onun mesela amacı...
Onun amacı hem yükseğe gitmesi. Şu an ben sallamıyorum, ben alıştırmamışım.
Hı hı.
Kuş kendisi mesela gezerek yükselmesi açısından daha iyi.
Evet.
Mesela ben rüzgarlı havada düşmesin diye veyahut da kuş rüzgara kapılıp gitmesin diye ben o kargıyı sallarım. Normal hava güzelken kullanmam. Şu anda kullanmıyorum. Mesela kuşlarımız bak nasıl yükseliyor.
Evet.
Yukarıya çalışıyorlar.
Şu an kamerada gözükmüyorlar zaten. Çok zor gözüküyorlar.
Evet.
En full yakınlaştırmamı yaptım arkadaşlar.
Eğer şu an, sen şu an hazırsan mesela kuşları aşağıya alabiliriz.
Olur, alalım abi. Hazırım şu an.
Ama onları yakalayabilir misin?
Deneyeceğim yakalamaya. Şu an gökyüzünde gözükmüyorlar arkadaşlar. Yani benim kameram yetmedi.
Ben de kaybettim. Neredeler? Aynen gördüm. O iyi yükselmişler Kürşat.
Ben de gördüm abi.
Şansından hava güzel. İnşallah yerine giderler.
Şu tarafla şu an.
Kuşlar gözüküyor mu peki?
Kuşlar gözükmüyor şu an abi. Kamerada. Ben onlar geldikçe yak- şey yapacağım. Yakınlaştırmayı, hani kamerayı uzaklaştıracağım abi. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Şuradan hatta ben biraz ayağa kalkayım.
Hazırsan çekelim Kürşat.
Şu an hazırım abi.
Battı geliyor mesela Kürşat. Görüyor musun?
Şu an gördüm abi. Tam net yakaladım mı bilmiyorum ama arkadaşlar gördük. Birazını. Daha bir posta daha uçuracak mısın abi bizlere?
İstersen uçurun Kürşat, sıkıntı değil.
Bir sonraki uçum yerine geçelim arkadaşlar. Oradan başlatırız videoyu.
Kuşlarımızı çek istersen. Bak bunlar Adana şamisi.
Bunlar Adana Şamisi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradaki cülük arkadaşlar. Bu da öğretmen.
Gördüğünüz gibi. Diğer bir postaya da geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Sakar üçlü kaldıracak.
Sakar.
Üçlü posta yapacak Ramazan abi. Zırhlı, Cülük
Kürşat, baba oğul.
ve Şami.
Şami ile zırhlı baba oğul.
Zırhlı mı abi? Şami ve zırhlı baba oğul arkadaşlar.
Ve cülük.
Ve Cülük.
Eğitimini tamamlamış. Şu an üçlüye
Şuradalar.
koordinasyon yapıyoruz. Yani posta, Adana postası üçlü olur.
Evet.
Şu an cülüğü mesela eğittik, terbiyesini verdik, yüksekte gezdirdik.
Bir etrafı tanıdı.
Gelmesi, tabii etrafı da tanıdı, öğrendi artık. Şu an mesela montajını üçlüye artık üçlü uçmasını istiyoruz.
Hı hı.
Bundan sonra üçlü de uçacak. Mesela ortadaki cülük olan nasıl hırslı?
Hı hı. Şuradan şöyle kalkayım abi ben. Peki cülük sökümü nasıl oluyor abi? Bize birazcık anlatır mısın?
Cülük sökümü. Cülük sökümü ustalık ister. Öncelikle emek etmiş insanların,
Hı hı. Evet.
bu işe gönül vermiş insanların yıllardır bir emeğinin karşılığıdır cülük.
Hı hı.
Cülüğü sökmen için önce tabii hoca lazım. Hoca olması lazım. Hocan iyi ise o cülüğü sökersin, yükseğe götürürsün, cesaretlendirirsin, kısa mesafeden aşağıya alırsın. İlk gün mesela iki tur atarsın kanadı uçmasını öğrensin diye.
Hı hı.
İkinci gün üç dört tur, dördüncü gün, beşinci gün derken kuş yükseğe çıkmaya başlar. Ve bu aşamalarda yükseldik sıra, işte gezmeye gittiği gezmesi için, ondan sonra hızlı koşması için değişik değişik öncüler vardır.
Evet.
Ve tabii ustalık dediğim budur. Sen kendindeki ön, güvendiğin öncülerine, eğitimcilerine, cülük hangi evredeyse ona göre mesela onunla uçuracaksın.
Hı hı. O tabii o öğretmenle uçuracağız abi.
O öğretmenle uçuracaksın. Yani bunu işte ustalık dediğim iş budur.
Hı hı.
Yani sen cülüğe ne verirsen cülük onu olur.
Anladım abi. Daha farklı mesela bizim bilmediğimiz bilgilendirici içeriklerim varsa tamam, bir saniye abi.
Hazır mısın?
Şu an gözükmüyorlar zaten kamerada. Hazırım abi.
İçeri geçeceğim dostum, içeri.
Şöyle direkt içeriye geçiyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
İçeriye geçeceksin. Geç. İn aşağı. Gel.
Şöyle gördüğünüz gibi. Diğer ikisi içeriye geçti ama Sakar dışarıda kaldı.
O da içeriye geçiyor arkadaşlar.
dokuz aylık Mart cülü erkek.
dokuz aylık Mart cülüğü dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Efsane uçurlar maşallah, F on altı gibiler.
Daha, bir, daha uçuramadığımız kuşlarımız da var. Mesela bunu yeni çitettik. on dört aylık bir Adana Kozan kuşu.
Evet abi.
Hediye olarak geldi bize. Bu da yine buradan Tarsus'tan sevilen bir Hakan abimiz var.
Hı hı.
Hakan Özdemir. O da muhabbet kuşunda Tarsus Türkiye birinciliği vardır. Rainbow Japones tarzı kuşlarda.
Evet.
Bu onun damızlıklarından dişi. Benim bir kaçırdığım kuş vardı, ona vermişti. Bu dişi ona çitet diye. Tabii ben onu kaçırınca kaliteli bir dişi olunca erkek de kaliteli. Şimdi ikisinin ilk kez çitettim daha sakarı.
Evet abi.
on dört aylık eğitimi eğitimi her şeyi tamam.
Güzel.
Yumurtaya yattığını gördüm mü havaya atacağım daha.
Hı hı.
Yumurtaya yatmadığı müddet çit, ilk çit olduktan sonra kuş yumurtlar dişisi, erkek yumurtaya yattığını görürsün.
Süper abi. Hı hı.
Ondan sonra alırsın bunu, havaya atarsın uçsun diye. Kuş o zaman sana görevini, son eğitim aşamasıdır bu.
Maşallah diyelim arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayalım. Şöyle daha farklı göstereceğim bize soyu güzel olan. Gerçi, hı hı.
Soy.
Soyu güzel olan kuşlar abi. Mesela nereden geldiler? Kimden?
Ee, ismen söylemeye gerek yok ama buradaki bütün kuşların hepsi sadece bir kuş hariç.
Tabii. Şuradaki abraj mı abi?
Buradaki abraj hariç. Ondan sonra burada bir dişimiz var hediye.
Evet. Hı hı.
Bu erkek yavruyu da tuttuk. Sahibi çıkmadı.
Hı hı.
Şami erkek. Şu an üçlüde izlediğimiz öncü.
Evet.
Daha bu o zaman çok küçüktü. Kendisi de zaten minyon tipli. Bu dişi Tarsus'tan Hızar Cibo dediğimiz sevilen bir kuşçu camiasından bir dostumuz var. Onun dişilerinden.
Maşallah ikisi de güzelmiş abi.
Dişi onun hediyesi. Bu katrani cülükken yine aynı kişiden hediyeydi. Yine aynı kişiden gelen bir benim o kaçırdığım dediğim, bu da onun kızı.
Hı hı.
Gerdanlı dediğimiz vardı. Bu da onun kızı.
Evet abi. Benziyor zaten, ben gerdanlıyı görmüştüm.
Evet sen biliyorsun, izledin de, güzel kuştu, Allah var.
Hı hı. Aynen öyle.
Mesela bu erkeğin başka bir dişiden Şami bir dişi vardı yine.
Hı hı.
Ondan olan oğlu bu. Oğlu on aylık.
Yani buradaki bütün kuşlar birbiriyle neredeyse akraba yani.
Nesil.
Nesil.
Evet tabii ki.
Ben de hı hı.
Mesela on aylık bunu atmaca vurdu bak.
Çok yüksek de atmaca almaya çalıştı. Tabii iyileşti şu anda. Yine tüylenme yarası falan vardı.
Evet.
Bakımını yaptık biraz. Şu an uçurmuyoruz.
Yani biraz beklemede diyorsun yani abi.
Tabii ki.
Ben de kendi soyumu yapmaya çalışıyorum abi.
Ya işte
Oradan. Bakalım.
uçurduğumuz sakarın erkek kardeşi aynı yumurtadan iki kardeş çıktılar.
Hı hı. Hı hı. İkisi de erkek çıktı galiba.
İkisi de erkek çıktı. Ondan sonra bunu çit edelim diye e, dişi getirdik.
Evet.
Dışarıdan Yusuf abi dediğimizin dişisi. Ve yumurtaları var şu an onların. İkinci yumurtaları. Yine burada dişimiz cülüklükten gelme, hediye olarak gelmişti.
Hı hı.
Erkek sakarımız öncü diye geldi. Tabi şu an bende beşinci yılı.
Evet.
beş yıldır bende. Şu an uçum hayatı sonlandı, yaşlandı tabii ki.
Sonlandı.
Şimdi bunlardan bir cülük yatırdık.
Evet.
Ondan sonra bunun yine bir oğlu vardı, hediye ettim. Bir oğlu vardı, hastalandı, öldü. Şimdi bu dişiden bir çift yumurtasını yatırdık. Bekliyoruz.
Beklemede izliyorsun yani abi.
Buradan müsabet dişimiz var. Kızgın.
Kızgın.
Tabii çit edilmemiş.
Barut gibi zaten abi belli.
Yani bu bizim mesela damızlık, parayla alamayacağım dedikleri var ya.
Hı hı.
İşte bu dişiyi mesela parayla alamazsın benden.
Doğru söylüyorsun abi.
Yani anca nasıl diyeyim sana, bizi ölüm ayırır Kürşat.
Vay vay vay.
Sevdamız böyle.
Vay be abi.
Bu erkeğimiz yine hediye geldi. Az önce seninle zaten kaçırdık.
Hı hı.
Gittik aldık geldik.
Evet.
Uçururken. Burada öğüncümüz var. Dişiden ayırdık onu. Şimdi ona yeni bir dişi bu senenin yavrusu Maraş dişimiz. Tarsus'tan Cevher diye bir arkadaşım var. Onun Maraş neslinin bir kızı var bende. Bu. Şimdi bu çifti çift edeceğiz. Bunların yavrularını deneyeceğiz.
Hı hı. Bunlar biraz sıkıntılı mı olur, çabuk çift olur mu abi sence?
Şimdi erkek zaten çift olmaya şu an hazır değil. Kızgın gibi gözüküyor ama hazır değil.
Hı hı.
Ama dişimiz tabii hazır. Şu an on aylık bir dişi var önümüzde.
Hı hı.
İkisini işte çift ettikten sonra bir çalışma yapacağız.
Anladım abi.
Yine sen izlersin zaten Kürşat.
İzlerim ve Part ikiyi de çekeriz abi.
Cülüklerine. Tabii ki.
Part ikiyi de çekeriz. Bakarız, yorumlarda yazarsanız arkadaşlar.
Evet. Mesela bu neslimiz Çok iyi. Minyon ve batarlı nesil dediğimiz.
Hı hı.
Bu cülükte mesela bu cülükte şu an üç aylık bir kuş.
Batarlı.
Tabi ayağında boncuklarımız falan var.
Evet abi, görüyorum.
Tabi krom isimlikli boncuğumuz var bununla. Bu yavrumuz, bu cülüğümüz, bu çiftimizin yavrusu.
Bunların yavrusu.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ramazan abinin kendi soyu. Bütün buradaki kuşlar birbiriyle neredeyse akraba yani.
Mesela buradan yine bir cülüğümüz var. Bu daha küçük.
Hı hı.
Mesela daha tüye girdi şu an. Uçum aşamasında değil. Onun için uçurmuyoruz.
Evet.
Kuşumuz kıymetli olduğu için dolapta dursun.
Tabii abi. Bizim olsun diyorsun yani.
Zulacılara yem olmasın.
Anladım abi.
Bunu da buradan eklemek istiyoruz. Kimse kimsenin kuşuna tenezzül etmesin.
Aynen öyle. Bir de arkadaşlar benim zaten kaçak videomu izlediyseniz ben iki tane taklacı kuş tuttum. Sahibine verdim zaten. Biliyorsunuz.
Evet, aynen. Mesela burada yine bir şamicülüğümüz var.
Çakmaklıydı abi. Hı hı.
İki buçuk aylık. Bunun babasını kaçırdım işte ben. O gerdanlının oğlu bu.
Hı hı.
Bu zamana kadar da aldığımız ilk yavrusu. O erkek olarak tabii, erkek cülük. Gitmeden önce son bir tane verdi.
Varis bıraktı diyorsun yani.
Varis bıraktı yerini sağ olsun. Allah'tan neslimizi kaybetmedik ama burada da kızı var zaten.
Aynen. Bunlar bir alt yumurta kardeşi mi? Yoksa aynı yumurta kardeşi mi abi?
Hayır, dişimiz e, Şubat ayında ben yumurta yatırmıştım.
He. Hı hı.
Ben onun erkeği yine bu Şami'nin aynısındandı.
Evet.
Yumurta kardeşi verdi. Bir yumurta Şami verdi. Bir yumurta da o akıtmalı dişiyi verdi. Mavi zıklı.
Evet. Anladım abi.
Ben onu eğitim aşamasında erkeğini kaçırdım.
Evet.
Ayağında boncuğum olmasına, isimliğim, telefon numaram olmasına rağmen bir kuşan tenezzül eden zulacılar var. Aramıyorlar. Onlara yem gitti.
Hı hı.
Tabii yine bu dişimizin ayağında da ben o zaman takmıştım. Bak isimliğimiz
Evet abi, görüyorum.
falan. Yazıyor ama kimse aramıyor. Bu nesil bu çifte çalışacağız.
İşte.
Bu çifte çalışacağız. Cülüklerine. Aşağıda bir çiftimiz var. Yine bu sene çift edilmiş. Bu sene onlara çalışacağız.
Tabii.
Bu zaten benim kendi cülüm.
Hı hı.
Bu sene buna girdiğim dişiyle çalışacağız. Yavrusuna bakacağız.
Peki abi hani bu kuş kaçırman sana ne gibi etkisi oluyor?
Kuş kaçırmanın bana ne gibi bir etkisi oluyor?
Evet.
Moralman mı?
Hem moralmen hem hani çalışma emeğin olsun.
Emeğin olarak tabii şimdi benim kaçırdığım mesela gerdanlı İyi bir kuştu ve benim buranın genç bir öğretmeniydi damın.
Hı hı. Evet abi.
Genç bir öğretmendi. Mesela bu da öğretmen, bu da öğretmen, bu da genç.
Hı hı.
Gerdanlıyla zaten şu an hemen hemen o üç, üç buçuk yaşında. Cülüklüğünden belli benim burada uçuyor mesela.
Evet.
Emek ziyan oluyor. Şimdi ben buna dört yıl emek etmişim.
Anladım.
Her şeyini hazır etmişim.
Evet.
Ondan sonra mesela bir ters rüzgarda gidiyor. Kuştan anlamayanın birinin eline geçiyor.
Aynen öyle.
E bu sefer adam uçurmasını bilmiyor. Hiçbir şeyi bilmiyor. Bütün emekler boşa ziyan.
Aynen öyle abi.
E, kuşun özelliğini de alamıyorsun. Kuşlarımızı da açalım zaten. Yemleme saatimiz de geliyor. Sohbetimizi de dışarıda yapalım Kürşat.
Olur abi. Şöyle biz dışarıya çıkardığımız zaman sizi videoyu tekrar açarım arkadaşlar. Şu an açmaya fırsatım kalmaz zaten. Hepsi çıktı dışarıya. Şöyle gördüğünüz gibi.
Kapattın mı?
Kapatmadım daha videoyu abi. Daha farklı zaten diyeceğimiz bir şeyler kalmadı arkadaşlar. Umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Eğer uçumları falan beğendiyseniz bir part iki isterseniz seviniriz. Yorumlarda bir part iki görmek istiyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.